Ama seni de öldürüyor adam.
Abi aynı teamdeyiz. Seni de öldürüyorlar. Niye ezik diyorsun?
Abi seni K D R'a bakayım, K D R'a nasıl oynuyorsun oyunu?
Sercan. <laughs> Dur bakalım.
Abi K D R'a sana şaka yapmıyorum. Harika.
Kimi?
Abi yetmiş sekiz tane oyun oynamışsın. iki yüz on tane kilim var.
<laughs>
Ciddi misin?
Ama şöyle bir şey yazıyor. iki yüz dokuz tane de şeyin var. Ghost öldürmen. Yani bir tane ghostsuz öldürürsün.
Nasıl yani? Hayır.
İslam abi yani hepsi beleş.
Yani iki yüz on tane kilim var abi. iki yüz on tane kilim var. Onu benim.
<laughs>
<laughs>
Tamam. Dur bakayım Sercan.
Altı göstereyim.
Sercan.
Bir tane abi.
Çok konuştu, kaybol Sercan.
Abi niye böyle yapıyorsun?
Haydi.
<laughs>
Haydi.
Sercan. See you Sercan.
Abi niye böyle yapıyorsun?
See you Sercan.
Ha, hep bana yapıyordu ha. Beni kovuyordu. Ne oldu? Nasıl bir hissiyatmış?
Aa dur bakayım. Bizim UBER burada da. UBER. Çık lan Sercan, çık git.
Abi öyle olsun. Abi öyle olsun.
Çık git.
Abi başka bir şey demiyorum.
<laughs>
O şimdi ghostlayacak, bizi vuracak ha İslam abi.
O Tamam, ekibini al yolla, kapışalım slide.
Abi ben hazırım, bekle sen. Abi bak. Abi Ghost öldürürsen bana söylemeyeceksin, kabul mü?
Tamam lan, şey yap, ekibini topla gel, bizim Discord'da var.
Abi ben tek başıma bir ekip.
Şeyleri al gel.
Tek başıma bir ekibim.
<laughs>
Gel abi. Bekliyorum seni.
Ya ama bunu tamam abi.
Kralın gelsin lan.
Dur bekle o zaman. Ee, şey abi küçük çocuğun adı neydi?
Egemen.
Abi Egemen.
Ece. Ece mi? Bak.
Efendim abi.
Bu oyun kötü oynarsan senin yerine başka birini alacağım, tamam mı?
Tamam abi.
Tamam mı? İyi oyna, kendini göster.
Tamam.
Ne tamam?
Şimdi yani diyor ki abi.
Tamam oynayacağım.
Abi diyor ki yani götümün tam altına havai fişekleri yaktın, acaba ne yapacağım diyor.
<laughs> Abi UBER'i çağırın gelsin de buraya.
Ne yapabilirim? Nasıl kurtulabilirim?
Çağır gelsin ve UBER buraya.
O, Uber'i çağırıyorum.
Çağır çağır UBER'i çağır buraya. Oğlum oyunda gözüküyor ya.
Chat, ben de sizi seviyorum.
<laughs> Lan Sercan.
Hayır.
Oğlum bak bana hala elli lira borcum var.
Efendim abi.
Seni görüşürüz ha.
Abi Yusuf o Yusuf. Allah'ını seviyorsan ya.
Hayır be, öyle bir şey yok. Senin de var, senin de yaptın.
Abi dur dedi Yusuf G L K. Açayım abi, öbürü değil.
Hayır sussana be, beni öldürüyorsun.
İlker konsere gitti abi.
Ha, oha içiyor konsere mi gitmiş?
Konsere gitmiş UBER.
Evet.
Aa, kaldık mı şimdi Sercan'a? Haydi bakalım.
Chat, ben sizi çok seviyorum.
E, Sercan, <laughs> Sercan Güre mi kardeş?
<laughs>
Sercan Güre mi kardeş?
Şey...
Abi gerek tamam. Teşekkürler chat.
<laughs> Ulan vay Sercan. Çek çek hazır çek. Çek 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 çek.
Go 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 go.
Hadi birinci olan.
Egemen.
İnek inek. Ben de seni seviyorum.
Bak. Bu oyun bir birinci olan, tamam. Aa kıyafet de değişmiş.
Abi ben dedektif oldum. Nasıl olmuş o?
Dur bakalım. Benim kıyafetim zaten güzel ki. Ne? Lan?
Abi bizim burada bir tane baleci Mehmet var.
Abi çete okuyorum. Eyvallah.
İslam abi. İslam abi.
Abi çocuğun adı neydi?
Egemen.
Egemen Egemen.
Ege mi?
İslam...
Efendim.
Hazır çektin mi?
Çektim abi ya.
Ne daha demin çektin, on dakikadır seni bekliyorum ha.
Egemen sana patlayacak bir yer arıyor. Sakın açık verme oğlum. <laughs> Şöyle.
Berat ben seni çok seviyorum.
Hmm. Biraz takılalım al, şey yaparım he.
İslam abi.
Abi chatten.
Sana özel rap yapacağım, rap.
Ne rap şimdi mi yapacağım?
Yok şimdi değil de ya, söz yazacağım sana, özel parça yapayım mı istiyorsun?
Şş, la senle kapışabilirim ha.
Ah sen.
He be.
Tabii tabii. Sen anca dersin ki ne kaçıyorsun ha? Sen nereye baktın? Bana mı baktın? Benim adım elli altı ne kaçıyorsun?
Abi ne diyor bu?
He? Sercan.
İslam abi.
Abi Yusuf Allah'ını seviyorsan abi bak bir gün Yusuf'a atarlanıyorsun bana geçiriyorsun.
Sercan.
Efendim abi dinliyorum.
Sen rapta bizim Yus şey alabiliyor musun Yusuf'u?
Yok abi ben şiir okurum ne bileyim kitap okurum.
Abi beni alırsa ona yüz liralık Steam Code be.
<laughs>
Abi ben kitap okurum ne bileyim şiir okurum.
Kitap oku.
Ee, şarkı söylerim.
Oğlum.
Abi bizde küfür yok rap yok ya abi.
No motherfuck up man. No motherfuck up man.
Abi ben Emine Emine dinlerim biliyor musun
No no.
Ya bir siktir git.
Emine?
Emine.
All my face oh.
<laughs>
Seninki cidden Emine ama Eminem değil yani.
Abi burada yeni şarkısını dinledin mi?
Aleykümselam. He. Enerji, enerji,
Abi
Abi lütfen İslam abi.
azıcık da sinerji, azıcık
Eminem Gold.
Sakın.
enerji yatma, Allah enerji lazım bize.
Ulan.
Enerji, enerji, hayatta enerji, herkes bizde enerji, tana tana na na na, enerji, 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 hayat
Miras, Miras.
Bir anda atla enerji.
bize enerji, gülmek bize.
Sinerji, biraz enerji lazım. Adamı sikerler, boynunu büker.
Dur bekle, bekle. Tamam, havada kal Tamam, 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 Tamam. Tamam nereye Tamam? Yanıma gel Tamam. Yanıma gel Tamam. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Neredesiniz lan? Aşağı sesle.
Abi şey abi
Hu.
Gelirim abi.
Tamam.
bana geri geliyorsun.
Geldim, geldim, geldim. Aha yanındayım.
Abi abi mesafe korursun.
Yemin ediyorum tuturdum.
Abi mesafe korursun.
Vah.
Bak çok dayıyor.
Havada.
İslam abi yine Sercan'a dayıyorsun.
<laughs>
Bu ne abi, senin amacın ne ya?
Vah. Lan üstüme çıkma.
İçinden geç.
Üstüme çıkma. Lan gel buraya. Oh.
Gel oha.
Abi ne yapıyorsun?
<laughs>
İslam abi ben de sana geçiriyorum ha.
Kaç gel gel. Gel.
Allah belanı versin İslam bizi.
Vah.
Harbiden.
Oo. Abi beş vuruşta.
Tarumar etti seni.
Ha bura bura. Ha bura altımız altımız altımız.
Peki Sercan doğru mu dalga geçiyor İslam abi mi?
Abi bilmiyorum İslam abinin kocaman.
Çadır elindeymiş ama.
Senin gülüşünü yerim be.
Okey, E P I. Lan amına koyayım bana beni bırakın da. Lan girme oraya. Yusuf siktir. O benim Yusuf Alman.
Abi şunu, şunu alayım tamam. Şu, onu bir ver ben. Tamam abi al ya. Al abi al tamam özür dilerim.
Bırak ya, daha yok abi. Bir şey hiçbir şey yok daha.
Abi Ghostçuydu, ben seni geri koruyacağım, sen arkamda kal yeter.
Abi bombayı versene abi.
Aha İslam abi örümcek ağ taklidi örümcek ağ.
Lan ne burada ne örümcek at?
Abi bombayı versene.
Ne bombası? Bomba var bende gel. Gel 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 aşağıdaki evleri gideceğiz. Tamam.
Egemen bu oyunu çok iyi değerlendirmen lazım.
Tamam gel buraya. O ne oldu?
Abi adamın ağzına sıçtım söyleyeyim.
Tamam Sercan gel buraya.
Aslanım benim.
Bir dakika.
İtemsiz adam öldürmüşsün Sercan gel buraya.
Bir dakika abi.
He?
Abi Ghostçu var bir tane daha.
İslam abi ayağı kırıldı ayağı İslam abi. Ayağı kırıldı.
Ece mi?
Abi bu çocuk ne yapıyor?
Abi çocuğun ayağı kırılmadı ha, çocuğun ayağı yok.
Egemen. Ailesi geldi odaya tamam. Sessiz sessiz İslam abi sessiz.
Ne yapacağız?
Abi şu an çevireyim mi? Ne diyorlar?
Hah geldim abi.
Ailesi geldi abi sessiz.
Tamam hadi çocuk go.
Heh hoş geldin Egemen. Egemen bak annene babana küfür ettiğimizi söyleme.
Anne çay var mı evde? Anne çay lazım. Bir çay getirmiyorsun eskisi gibi ya.
Abi burada atlasam ne olur? Allah.
Öldün
Çayır çimen gezi
Canın yanar, canın
Egemen geçmiş olsun.
gezi
yanar, canın yanar.
Oha.
ooo. Abi bak, bak burada bir tane şarkı yazdım, söyleyeyim mi?
Ha.
Ha söyle.
Çayır çimen gezi gezi ooo. Çayır çimen gezi gezi oh.
Ha ha.
Devamı da var onun Sercan.
Çay içimin geze geze.
Abi yok devamı yok.
He.
Allah'ını seviyorsan İslam abi yok devamı. Yok abi.
Bu neydi? Daha mı neydi onun?
E, oldum ben bir geveze. Bayıra karşı yatır beni.
O.
Tırmala beni, kaşı beni.
Sen ya parça çok yanlış anlamışsın ha.
Evet abi.
Ben şu an çok iyi durumum iyi ya. Oldum full artı full.
Benim de benim de. Yeni silah var abi burada. Ne onun adı?
Yo onu ben kullanmam.
Magnum mu? Megalodon.
Onu ne zaman alsam sonuncuyum ha. Onu sikse kullanmam daha.
Abi çok orospu bir silah ya.
Ya bir değişik bir şey, ben daha tam çözemedim onu ya.
Ha. Lazer de çok saçma lan. Niye koyuyorsun lazeri sen?
Lazeri ben daha onu da çözemedim.
Korona oynuyor sanki.
Biri var, biri var, biri var.
Sıkıyor lan sıkıyor lan. Bana sıktı canımın amına koydu.
Tamam nerede tamam? Adam dağdan mı sıktı buraya?
Evet. Tam
Sezcan,
Evet abi.
arkamda.
Sezcan kitin var mı kitin?
iki yüz altmış beş.
Telsizlere geçecek.
Var abi var. Basıyorum ben. Beni koruyun yeter.
Adamı görebilsem öldüreceğim onu. Tamam.
Ee, Kaptan elli üç saldırıya geçiyorum. Tamam.
Eee Şahin elli üç geçme tamam.
Bir kartal abi o. Sakın çaktırma bir daha onu.
Tamam.
Heh.
Şahin Kartal ikisi aynı değil mi?
Kaptan elli üç yanına geliyorum.
Yok abi kartal daha güçlü
Tamam.
Tamam gel buraya.
be. Abi koruma ateşi açın oradan size doğru geleceğim. Kaptan elli üç tamam.
Ninja elli üç okey. Gelin buraya oğlum, bu tartışmayın lan, gel buraya. Lan.
Abi bir mermi, bir mermi. Allah belanı versin, bir mermi attım, adam kafası
Öldürdün mü onu?
Ya
yok.
Ulan sağ helal olsun sen var ya.
Sercan sen nasıl bir kralsın ya?
Abi Binali Yıldırım bak bu. Ben bunu daha demin Gördüm, bizi öldüren vardı ya.
Hı hı.
İslam abi.
Üç kişi gelen. O o bu o işte.
Terbiye. O, bu, bu ne bu ne çocuğu ne çocuğu?
Ee, Ordu Spor çocuğu.
Abi o o
Hı hı.
Abi yavaş Egemen, ne yapıyorsun?
<laughs>
Kapat.
şaka yaptım size, fake verdim.
Fake mi verdin bizi sana, ben kıyamam.
Sikeyim amele fake. <laughs>
Ha.
İslam abi.
Güzel fake ha, ben takdir ettim çocuğu. Zeki çocuğu. Sizden zeki ha.
Sen çok verme de yani Egemen.
Kapı açılmış. Kapı açılmış. Ya bu evin kapısı yok.
Abi kapısız ev.
Ha tamam. Evin kapısı yok. Tamam, eczane gerek yok. E,
Heyecanı heyecanı yok abi bu hayatın, ben sana söyleyeyim.
İslam abi al şunu.
Şimdi bir şey diyeceğim. Gelin buraya bak.
İslam abi sana bir sürprizim var abi.
Ayrılma.
Abi sana bir var abi.
Tamam. Tamam. Gel gel buraya gel, ben sana kabul etsin.
İslam abi sana bir şey diyeceğim, beni bir daha yanından hiç ayırmayacaksın.
He ne ne oldu? Tamam. He? Gir içeri gir, içeri gir, içeri gir.
Göre göre.
E P I.
Tamam. Ne oldu? La adam öldüreceksin.
Al abi. Attım.
Bu ne? La ben bunu kullanmam. Al bunu.
Ben alayım.
Aa, aç gözlü.
Ver ver.
İs İslam abi.
Sercan abi ver.
Attım.
Oğlum adam geliyor mu buraya? Bir bakın da etrafa. Gelsenize buraya.
Abi tamam. Abi ben şu kuleye tırmanabiliyorsam tırmanayım da kartallık yapayım.
Oo, beyler bir şey diyeceğim. Kapılar açılmış.
Sercan abi kilimi çaldı.
Kapılar açılmış.
Sıkıyor sıkıyor. Seri sıktı. Sercan bir geçeyim oradan.
Kapılar açılmış. Buraya biri fena bir şekilde tutlamış buraya.
Sercan abi silahımı ver.
Aynen İslam abi, bu arada ben dört yıllık lisans
Abi sil.
Peki ben bunu harika kullanıyorum.
biliyor musun?
Dur bakayım. Bekle, ses çıkarmayın. Ses çıkarmayın, dur. Bekle bir adam indireceğim ben aşağı. Lan ben daha pencereden giremiyorum hep ya. Ha bak buna çelik çelik var. Vah. Vay sikim onu bir atlayamadım ha. Oğlum size bir şey diyeyim mi?
Holografiye olan arttan.
Adam buraya deli gibi lootlamış ha.
Sanırım bu sefer öküzlük bizde İslam abi, buraya gelmedik.
Ya keşke gelseydik buraya. Dürbün bana var mı hiç holo görüşü falan? Adam holo görüşlerinde mi almış? Ben anlamadım ki.
Abi adam.
Abi sıkıyor sıkıyor.
Tamam sıkıyorsa girme çatışmaya.
Ne?
Bak burada ikinci seviye çelik yelek var.
Abi nerede o? Onu ben bulacağım vuracağım ya.
La bu, la bırak adamı, dürbün bulsa ben bakacağım ona da bulamıyorum ki dürbün.
Sıkıldım.
Abi ben sana atacaktım dürbün ama artık kendim kullanıyorum.
Şak. Var mı içerinizde fazla dürbün olan?
Abi yok.
Var abi, gel abi.
Ama Sercan şey, e, Nijerli sen ne kullanacaksın?
Arka. Abi arka abi.
Oğlum Nijerli üç.
Alo.
Hiçbir zaman kendi şeyini kimseye verme oğlum.
Ah.
Adamı bükerler.
Tamam eyvallah canım çoksa.
Bana da var mı bir şeyler?
Bir şey değil abi.
Sağ baş var cı.
İslam azıcık kahverengi mermi atar mısın?
Bekini at. Holografiye at diyeceğim.
Bakayım kahverengi kutu mermim al yirmi tane ata.
At onu at onu. Atsana lan.
La
Yok kat.
Oğlum bak.
ben yirmi tane elli otuz tane tamam.
Abi hepsini attım. Abi mermi bitti.
Kafana sıkarım bak ha.
Neyle sikeyim Allah'ını istiyorsan.
<laughs> Vermeyeceğim ki.
Abi sıfır. Abi boşluk
Nerede o?
Bana ne verme, vermeseydin ne yapacağım?
sıkıyorum boşluk.
İslam abi verme abi. Bu benim Silahımı çaldı. Kar doksan sekizimi çaldı.
Alan geldi, alan geldi. Kırk. Lan dur, ulan ben de attım. Ulan ay. Bana verse mermim yok.
Aha, mermi yok, aldın çocuğu sömürdün donuna kadar.
Alan geldi, alan, çıkalım buradan. Hadi yürün, araca beni çıkalım buradan.
Gu gu gu.
Hop epi ya. Çık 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 duvarda çık.
Abi bak ben seni gibiyim. Hepsini geri attım.
Yanında araba var, yanında araba var.
Dört tane.
Abi binelim ya bak tubuk tubuk.
Sercan abi dursana bir abi, sana dört x atacağım gel.
Etrafa
Abi istemiyorum ben
Hiç
çok iyi bakın.
araba.
bana.
Ya
Sercan abi al
Etrafa çok iyi bak.
bana
dört x. Al abi gel. Sercan abi.
Abi bende var, bende var.
Gel abi at. Gel abi gel.
Abi.
Gençler.
Hey adam at. İndirdim.
Çok güzel, çok güzel.
Abi adamı arabada öldürdüm arabada.
Vay çaka.
Ben indirdim lan onu Totoş.
Böyle bir şey yapacağını biliyordum ha.
Abiler yavaş tutar mısın?
Niye? Yavaş tutlama ula, ula ne yap?
Eyvallah gel çıkar.
E, adamı çırık çelik yerinden aldım ha. Atlayın araba. Dur, araba bana ait, dur.
İsa abi alır mısın? İsa abi al şunu tak. İsa abi.
Gidiyoruz gidiyoruz biz hadi
Dur dur.
Bir dinler misin?
bay bay. Bay bay.
Lan bir dursana.
Tamam ya, özür dilerim ya.
İsa abi alır mısın?
Niye vurdun bana?
Hep sen süreceksin zaten.
Ver lan kiti, kit para, kiti ver.
Al abi al ya, yok başka al. Al.
Büyük kiti ver.
İsa abi S K S'ye tak bak.
Abi yok ki.
Büyük kiti ver.
Abi S K S'ye takar mısın şunu?
Yemin ediyorum yok.
Niye canımı yakıyorsun benim ya?
Özür dilerim.
İsa abi S K S'ye tak S K.
İn lan arabadan.
Taktım onu, taktım.
İn lan.
Yok.
İn lan arabadan. Oğlum bak kafana sıkarım, in lan.
Bekle.
Yok ben de seni öldürürüm.
Dur bekle.
Nasıl nasıl konuşuyorsun?
Aa oğlum küçük çocuk o, küçük çocuk. Arabanın arkasını binmesi lazım.
İnsene
Ben de öyle bileyim,
Kendi.
oğlum arabadan.
öyle bileyim.
Kucağıma bin, kucağıma
Canın yana
Abi
kucağıma.
ölürsün ölürsün.
İslam abi bırakalım bunları.
Abi bitti daha.
Gel abi gel gidelim.
Ha gidelim biz haydi.
<laughs>
He koş.
Koştuğu bir de ben bunu döverim ya.
Böyle kolay gelsin.
Allah bana bak bana.
Abi orada adam var, söyleyeyim size.
Kaptan elli üç. Yukarıdaki dağda. Şşt, tamam.
Oğlum bana bak bana. Küçüme. Seni var ya İslam.
Amına kodum salağı nerede ya? Adamı göremiyorum ki.
Abi tepede tepede elli tepe.
İslam abi bin gidelim gidelim. Yukarı gidelim. Ölürüz.
Adamı
Sercan abi var ya sen az değilsin.
Abi adamın kafası yok. Abi adam kafasını aldım.
öldürdün mü? Tamam çok güzel.
Yok abi
Hadi çık.
Oğlum bu.
düşürdüm.
A- arabaya atla.
İslam abi buna ne olmuş be?
Arabaya atla. Arabaya gerek yok ya. Siktir et arabaya. Gel gel tamam gel.
Ha, başını ağrısı küçümen.
Yo, yo, arabaya siktir et.
Ha.
İsa abi nasıl oynuyorum? Adamın kafasını aldım abi seni.
Sercan sen olmasan bu takım G G Sercan.
Abi dört kill var, dört kill.
Gerçekten fenasın. Sercan ama bundan otuz dakika öncesine de hatırla ha.
Ama abi bu benim kar doksan sekizim de öldürdü.
Abi ben sizi koruyacağım ben de.
İslam abi.
He.
Abi ben dört yıllık lisanslı kickboxçuyum biliyor musun?
Ya siktir git tamam.
Harbi diyorum ya, yemin ediyorum. Low kick, middle kick, balyoz.
La git.
Kur'an çarpsın.
Balyoz ne lan?
Abi ben on yıllık Wing yapıyorum, Wing Chun.
Yeni mi çıktı?
Abi balyoz hani böyle üstten döndürmeli.
He.
Ha işte o balyoz abi. Çekiç var bir de.
Abi kapı çaldı kapı.
Ha burayı lootlayın, ha burayı lootlayın. Gel gel. Dalmayın o kadar gel.
Kapı açık abi.
Kapı açık mı o zaman siktir et gel.
Yok yok ben temizledim. Kap elli üç burası temiz. Tamam.
Aferin Nijerlüs, tamam. Gelin la buraya, haydi go. Tamam gel.
Geliyorum geliyorum. Yirmi gidiyorum.
Bakalım adam var mı yok. Adam var.
E Kaptan elli üç. Ne taraf gördüm?
Adam da burada.
Abi bir yere pus pus bir yere sikecek yer. Buraya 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 karaya kaya arkası kaya arkası.
Adamda on numara silah var ha.
Aynen aynen. Ben arkadan yaklaşacağım onlara.
Abi sen oraya bak, ben arkanı kolluyorum.
La vurun da herifleri.
E holografiyi ver bana, ver bana holografiyi. Küçümen.
Bir tanesinin canı yandı, bir tanesinin canı yandı. Oğlum alttan da sıkan var. Ha sen misin o?
Ninja elli üç. At şu dürbünü at vurayım.
Taşı, taşı patates edin o taşı.
Abi adam yattı oturuyor orada.
Yatsın beklesin, ne olacak? Çıkacak oradan o.
Yani.
Yani.
Abi circle çok uzak benim kaldı.
Koskoca İslam ekşi vuracak onu be.
Oradan ayrım. Oğlum ay yana geç, yana geç.
Ateşi aldım.
La bana ne vurdu böyle?
Ben yara yedi. Kar doksan sekiz ile vuruyor.
İslam abi kaç.
Niye kaçacağım oğlum?
Kaldım burada.
Abi circle geliyor abi. Ka- ölürüz ya, Allah bela versin ölürüz. Seyfe bakar mısın?
Red Zone da burada, Red Zone da burada.
İslam abi kaç kaç. otuz kişi kaldı bak. Eli yereceğiz. Sercan'ı kaldır kaçın.
Tamam abi.
He.
Red Zone geldi. Kaçın beni bırakın gidin be. Ben önemli bir insan değilim abi.
La bir dur. Seni kurtaracağım, dur.
Abi.
Abi öleceksin.
La bir kim sıkıyor bana? Kim sıkıyor?
Abi.
Bu kim amına koyayım? Bu kim?
Sen e, üç deyince abi Kaptan elli üç sen koş ben ko
Tiyam nerede ula?
Abi ben kaçıyorum. Abi takım öldü kaç.
Tiyam anı.
İs- İslam abi bravo gerçekten.
Şimdi ben amınıza koyayım. İki adam öldük mü şimdi ya?
Abi bravo gerçekten size.
Ölü taklidi yapıyorum ben Sercan. Ölü taklidi yapıyorum. Öldürmediler beni. Ölü taklidi yapıyorum. Bak görmedi.
Lan iki adam belamızı çıktı la.
Geri zekalı.
Ben Allah'tan bana dedim bana bir dört x verin ha.
İşlem abi ama silahları daha iyiydi.
Bir dört x la.
Bak sen bize ama işlek mekanı atlatmıyorsun.
Lan oğlum işlek mekan tamam lan, bot sapı bir atlayın bir göreyim sizi orada. Tamam atla. Hadi tıkla.
Hayır oraya değil, oraya değil.
Hayır.